Arkadaşlar merhaba. Malum sezon açıldı, 2-3 ay oldu. Şimdi en çok gelen sorulardan başlayacağım dedim videolara. En çok gelen soru ve insanların ve avcılarımızın en zorlandığı ve geri dönüşü olmayan olay ses eğitimi ve ses korkusu. Bunu nasıl çözeceğiz? Şimdi bu çok detaylı bir konu. Gerçek anlamda çok zor bir süreç. Birçok köpek bu sebepten dolayı maalesef ki avcılık hayatı bitiyor ve sahipleri köpekleri el değiştirmek zorunda kalıyor. Onun için şimdi ses korkusunu nasıl yeneceğimizi kademe kademe anlatmaya çalışacağım. Bunu videoyu iyi dinleyin. Gel buraya. Fit. Sit. Bu videoyu iyi dinleyin ve kaydedin. İşinize çok yarayacak. Emin olun buna. Şimdi ses korkusu köpekte korku olarak mı var, travma olarak mı var? Öncelikle önemli olan konu bu. Travma ise ben arkadaşlara söylediğim genelde şu: hiç uğraşmayın boşuna. Yani travmayı çeviremezsiniz kendinize. Köpeğe döndüremezsiniz. Gerçekten zor iş. Ama korku varsa korkuyu bir şekilde atlatabilirsiniz. Bunda problem yok. Şimdi korku nasıl oluşuyor? Birçok avcı dostun en büyük yaptığı hata, defalarca söylememize rağmen ya ciddiye almıyorlar ya av heyecanıyla ya köpeği görmek için. Sezon açılışında acemi köpekle avlananlar kalabalık ekip olarak ava gidiyorlar. Kalabalık ekiple ava girdiğiniz zaman siz atış yapmasanız bile arkadaşlarınız istemsizce yeni sezon açılmış bunun heyecanıyla birden fazla patlamalı silah sesi, tüfek sesine maruz kalıyor köpek. Köpekte zaten ufak bir çekingenlik ve ürkeklik ve özgüven eksikliği varsa ister istemez köpekte korku meydana geliyor. Hatta bu korku ileri derecelerde travmalara sebep oluyor. Kimi köpek merayı terk ediyor, kimi köpek aramayı bırakıyor, kimi köpek arabanın altına gidiyor. Arabanın üstüne giden köpek bile gördük. Silah sesini duyduğu zaman. Kimi acemi arkadaşlar köpeğine saçma aldırıyor. Zaten o zaman tamamen köpek travma yaşıyor. Bunun gibi durumlar söz konusu. Şimdi öncelikle yavru köpek sahipleri kesinlikle köpeğini kalabalık bir şekilde ava çıkarmayacak. Kendi bireysel olarak çıkaracak ava. Önceliğimiz bu. Bu birinci kural. İkinci kural, köpekte en ufak bir sese karşı korku sezinliyorlarsa hemen tüfek atmayı kesecekler. Hemen tüfek atmayı kesecekler ve köpeğin önünde kuş uçuracaklar. Şimdi aşama aşama, kademe kademe ben korkuyu ne şekilde çözeceğinizi anlatmaya çalışacağım. Fit. Otur. Otur. Şimdi diyelim ki köpeğiniz atış yaptığınızda arazide kaçmıyor. Bak, kaçmıyor. Şöyle bir kulak kısıyor, bir pusuyor. Sonra aramaya devam ediyor. Bak, sonra aramaya devam ediyor. Burada işiniz kolay. Biraz önünde kuş uçurup kovalatırsanız köpeğe, köpeğin avcılık hırsı korkunun önüne geçer. İkinci seviye olan köpek atış yaptınız, geriye uzaklaşıyor. Sizden 10-15 metre geriye gidiyor, kaçıyor. Sonra tekrar geri geliyorsa gene aynı yöntemle belli bir süre uğraşarak, emek vererek bunu çözebilirsiniz.
Üçüncü aşama olan tüfeği patlattınız. Köpek merayı terk ediyor. İşte gel buraya Fitz. Köpek merayı terk ediyor. Arabanın altına gidiyor ve hiç gelmiyor. Ya da av arazisinden tamamen uzaklaşıyor gidiyor. Bu etapta işiniz çok zor arkadaşlar. Yani bu köpeğin geri dönme olasılığı çok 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 zor. Şimdi en etkili yöntem ne? Kimi arkadaşlar diyor ki işte beline bağla poligona götür. Böyle bir şey yok. Köpeği hepten delirtirsiniz. İşte köpeği ağaca bağla yanında sürekli atış yap. Böyle bir şey de yok. Olması gereken şu. Bizim şimdi baktıklarımız bunlar av köpeği. Bunun avcılık güdüsünden yararlanacaksınız. Avcılık güdüsünden nasıl yararlanırsınız? Bu köpeği atıyorum bol bıldırcına, kekliğe, artık hangi kuş varsa, hangi avınız varsa ona sokacaksınız. Köpek geziyor, fermaladı. Fermaladıktan sonra köpeğin kuşu uçurmasını bekleyeceksiniz. İlk etapta belki de köpek kuşu uçurduğu zaman köpek de geri kaçacak. Çünkü tüfek patlayacak diye korku var ya köpeğin kafasında bir. Köpek de geri kaçacak. Umursamayın bunu, ısrarla önünde kuş uçurmaya devam edin köpeğin. Belli bir süre sonra köpek ister istemez hırsından ve avcılık güdülerinden ve geninden dolayı kuşu kovalamaya başlayacak. Ama bak bu bir haftada olur, 10 günde olur, 20 günde olur, bunu bilemem. Yani o köpeğinizin durumuyla alakalı. Köpek kovalamaya başladığında artık işiniz biraz daha ilerlemiş ve kolaylaşmış demektir. Bu etapta ne yapacaksınız? Ellemeyeceksiniz. Köpek kovalayacak. 5 kuş, 10 kuş, 20 kuş, 50 kuş. Köpek hırslanacak, hırslanacak. Artık köpek kuşun peşine gidiyor. Atıyorum kuş 100 metreye, 200 metreye kadar gidiyorsa köpek 50-60 metre gidiyor diyelim. Kovalıyor hırsla peşinden. O 50-60 metredeyken siz köpeğin gittiği yönün ters istikametine, şöyle göstereyim bu açıdan. Köpek sağa doğru gidiyorsa kuşun peşine, siz arkanızı dönüp sola doğru düşük gramaj bir fişekle atış yapacaksınız. Siz atışı yaparken yanınızda olan diğer arkadaşınız köpeği gözlemleyecek veya arkadaşınız yapacak, siz kendi köpeğinizi gözlemleyeceksiniz. Köpekte atış sonrası kuşu kovalamaya devam mı ediyor, bırakıp geri mi dönüyor? Eğer ki köpek bırakıp geri dönüyorsa veya atış yaptınız, ilk etapta ilk başladığınız seviyedeki korku, işte merayı terk etme, arabaya gitme seviyesi varsa boşuna uğraşmayın arkadaşlar. Boşuna uğraşmayın. Ama baktınız köpek hala kuşu kovalamaya devam ediyor, doğru yoldasınız demektir. Ne yapacaksınız bundan sonra? Bundan sonra yapacağınız, köpek artık kuşu kovalarken ters yöne attığınız atışı havaya doğru atmaya başlayacaksınız. Yani mesafeyi yakınlaştıracaksınız. Daha sonraki etapta köpek kuşu kovaladı. 70-80 metredeyken attığınız atışı 50 metreye düşüreceksiniz. Dur oğlum. 50 metreye düşüreceksiniz. Daha sonrasında 40 metreye, daha sonrasında 20 metreye düşüreceksiniz. En sonunda artık 20 metreye düşürdünüz. Bak kuşa atmıyorsunuz, havaya atıyorsunuz ters istikamete doğru. Hep. Sadece bir ilk havaya attığınızda köpeği gözlemleyeceksiniz. Korku yoksa gene ters istikamete doğru düşük gramajda devam edeceksiniz atışlara. Artık köpek 20 metrede atış yaptınız, 30 metrede baktınız korkmuyor köpek. Köpekte korku yok. Bu sefer yapacağınız köpeğin fermalayıp Kaldırıp kovaladığı kuşu köpeğin önünde vurmak ve aportlamasını sağlamak. Ama köpek burada aport yaparken aport eğitiminde eksiklik varsa kuşu sıkma, yeme, gömme gibi eğilimlere girerse de kesinlikle köpeğe kızmayacaksınız. Köpeğin kafasında şunu doğrulacaksınız. Sen ferma vereceksin, kuşu kaldıracaksın, ben de kuşu vuracağım, sen de ağızlayacaksın. Bu denklemi köpeğin kafasında doğru bir şekilde kurarsanız bu ses korkusunu aşarsınız arkadaşlar. Diğer türlü işte kahvede anlatılan tabirlerle köpeği al poligona götür, beline bağla, 3-5 arkadaş toplanın köpeğin yanında sürekli atış yapın. Bu şekilde köpeği çözemezsiniz. Bunu bir örnekle açıklayayım kafanızda iyi yer etmesi açısından. Köpekten korkan insan vardır. Bir çocuğu düşünün, köpekten korkuyor. Köpeği elleyemiyor bile, köpeğin yanından bile geçemiyor. Şimdi bu korkuyu yenmenin yolu nedir? Yavaş yavaş kademe kademe küçük köpeklerle başlayıp uzaktayken işte bak köpek sana bir şey yapmıyor. Yavaş yavaş köpeğe yaklaşmasıdır. Sen bu çocuğu kapalı bir odaya bir tane köpekle koyarsan ne olur? Bu çocuk delirir. Delirir çocuk ister istemez. Sen korku olan şeyi çocukla yüz yüze getiriyorsun ve çocuğun travma yaşamasına ve delirmesine sebep olursun. Bu hayvanda da aynı. Hayvanda bir şeye karşı korku varsa sen onun üzerine giderek değil bunu koşullandırarak, şartlandırarak ve biz av köpeği baktığımız için avcılık güdülerinden yararlanarak yenmeye çalışıyoruz. Diğer türlü o bahsedilen kahvedeki yöntemlerle kesinlikle köpekleri çözemezsiniz arkadaşlar. Kesinlikle çözemezsiniz. Köpeğiniz çöp olur. Benden size söylemesi. Onun için <clears throat> yavru köpek sahibi arkadaşlar, yavru köpek yetiştiren arkadaşlar özellikle küçüklükten zaten ses eğitimine başlıyorlar. İlk meraya çıkışlarda da mümkün mertebe tek ava gitmeye çalışın. Yani derdiniz av vurmak olmasın. Tamam, arkadaş grubuyla gidin ava. Ama meraya girerken arkadaş grubunuzdan ayrılın. Ayrılın ve kendiniz gidin ava. Kendiniz yani, kendiniz dediğim merada kendiniz gezin. Köpeğinizle birebir gezin. Birebir gezin ki köpeğinizle en ufak bir hataları bile tolere etme şansınız olsun. Şimdi yanındaki adama kalkan bir kuşu aynı anda 3 kişinin ikişer fişek atması <coughs> 6 fişeğin yaratmış olduğu desibel sesi köpekte oldukça fazla hissediliyor. Onlar bizden daha fazla duyuyorlar. Bizden daha iyi koku alıyorlar. İster istemez bu etkiler köpeği. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Yani kara düzen, alayım ben köpeği. Köpek hiçbir şey görmemiş. Küçüklükten ses eğitimi verilmemiş. Alıyor adam köpeği, meraya çıkarıyor. Dan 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 yanında silah atıyor. Böyle ses eğitimi olmaz. Böyle köpek yetiştirilmez. Köpek başka bir şeye ilgiliyken silah atarak, tüfek atarak köpeği alıştırırsınız. Köpeğinizi aporta alıştırmışsınızdır. Elinizde bir kuş vardır. <coughs> Kuşu attınız. Köpek onu aport yapmaya giderken en heyecanlı, bir saniye oğlum, en heyecanlı zamanında atış yaparsınız.
Atış yaptığınızda köpek o atış sesini hiç umursamaz bile kuşa odaklanır. Hatta şöyle ki kafasında seslen kuşu ağızlamasını da birleştirir ve daha iyi sonuçlar alırsınız. Ama durduk yere köpek görüyorum ben av esnasında adam yemek yiyorlar. Köpek kenarda yatıyor. Adam oradan silah atıyor köpek uyurken. Ondan sonra diyor ki benim genç köpeğim tüfekten korktu. İster istemez korkacak zaten o köpek. Yani ona yapacak bir şey yok. Orada uyuyan köpek değil insan da olsa sen şey olmadan <clears throat> habersizce birden bir meşgale olmadan tüfek attığın an ister istemez herkes bu sese tepki verecek ve ses karşısında mutlaka bir korku yaşayacaktır. Arkadaşlar dediğim gibi geçen de bir konu açmıştım. Bütün videoları işlemeye çalışacağım. Şimdi biraz rahatsızım, üzerinize afiyet. Çok sesim çıkmıyor. İlk videoyu şimdi önemli olduğu için, arkadaşlarım bu konuda muzdarip olduğu için ses korkusuyla başlamak istedim. Bunu nasıl çözerler? Bununla başlamak istedim, anlatmak istedim. Umarım faydalı olur videolarımız. Tüm konuları işlemeye gayret göstereceğiz. Köpeklerinize biraz toleranslı olun, sabırlı olun arkadaşlar. Gerisini zaten köpekler kendisi halledecektir. Fevri davranmayın, aceleci olmayın. Herkese kazasız belasız keyifli bir sezon diliyorum. Yeni videolarla karşınızda olacağız. Bizi takipte kalın.